Merhabalar İkizler Burcu arkadaşlarım, İkizler Burcu dostlarım. Mart ayı ilişki seti açılımı için buradayız. Takip etmek isteyenler için Instagram hesabım, şahsi rehberlik oluşturmak isteyenler için her zamanki gibi mail adresim açıklama kısmında olacak. Ya umuyorum ki, şimdi bu kolektif okuma biliyorsunuz şahsi rehberlik gibi olmaz. O yüzden herkesle rezone olmayacaktır. Diliyorum ki bu setin sahipleri her kimlerse bu video onların önüne çıksın. Şimdi bunu da diledikten sonra, ya burada bu grubun sahipleri iletişimde bir sıkıntı yaşanıyor belli ki bir süredir. Bir katılık oluşmuş. Belki biraz hafif bir küskünlük, dargınlık olabilir şu an. En azından enerjiler çok sağlıklı bir şekilde akmıyor, onu söyleyebilirim. Hepsini sırasıyla anlatacağım. Şimdi ilk sıra Mart ayına kadar gelen genel enerjiler. Ortadaki kısım gelişme kısmı, çıkış bölümü Mart'tan sonraya da taşabilir. Her zaman belirttiğim gibi. Şimdi neden şu an bir tür tutukluk yaşanıyor olduğunu düşünüyorum? Çünkü ortak alanda böyle bir enerji var. Pardon arkadaşlar, şöyle alacağım. Şimdi burada kaynakları sağlıklı bir biçimde paylaşmayan, tutan bir enerji var ve iki taraf da şu anda bu durumda. O yüzden bir tür belki bir ufak tartışma ya da anlaşmazlık, çekişme, bağdaşamama gibi bir şeyler olabilir. Aslında belli başlı çok yüksek potansiyeller var ancak enerjilerde tezatlık var. İzah etmeye çalışacağım. Bu tezatlıktan dolayı bir şekilde partnerinizle şu an en azından bir kavuşum yaşayamıyor olma ihtimaliniz yüksek. Enerji kavuşumu anlamında. Yani bir kere bu çapraz izleyiciler de oluyor biliyorum. Her iki taraf için de. Bu bir ilişki için sağlıklı bir tutum değil. Bir ilişki içerisinde yani enerjinin akmasına engel olacak bir tutum. Sağlıklı bir şekilde akmasına engel olacak bir tutum. Çünkü dediğim gibi paylaşılmadığı ölçüde katı tutumlar içerisinde, inatçı tutumlar içerisinde ya da savunma halinde olduğumuz ölçüde paylaşım enerjimiz düşecektir. İlişki nedir? Paylaşmaktan en önemli yakıtlarından biri paylaşım elbette ki. <clears throat> Eğer zamanımızı, duygularımızı, düşüncelerimizi, aşkımızı, sevgimizi, neşemizi, coşkumuzu ya da bazen korkularımızı dozunu kaçırmadan tabii ki. Çünkü işte denge çok önemli. Yani biraz Bir şeyler dengeden çıkmış gibi görünüyor. Farklı duygu durumları görüyorum. Hepsini anlatacağım. Ama her iki tarafında bu duygu durumundan tabii çıkması gerekir bu ilişkiyi sürdürebilmek adına. Şimdi baktığım zaman sevgili İkizler Burcu, bu ilişkiye inancınız tam. Partneriniz de tutkulu aslında bir yapıya sahip. Bireysel anlamda en azından. Karakter olarak tutkulu bir varoluş. Zorlandım bu sette. Zorlandım. Şöyle zorlandım. Görüyorum. Çok net bir şekilde algılayabiliyorum ama biraz anlatmakta güçlük çekiyorum. Şimdi burada sizin işbirliği ve dayanışmaya inancınız, bu ilişkinin çünkü aksini iddia edecek bir herhangi bir kart görmüyorum. Buna inancınızı yitirmiş olduğunuz ya da böyle bir şey hissetmiyorum. Burada bu ilişkiye inanç var bu setin sahiplerinde. Partneriniz de dediğim gibi iyimser, tutkulu, coşkulu bir varoluş. Yani eylemde bulunabilecek bir varoluş. Ama ne oldu da arada böyle bir arada kopuk bir enerji oluştu. Her iki tarafında enerjiyi tuttuğu bir hal oluştu. Onu sizler bilebilirsiniz. Yani çıkar çatışması olabilir. Ama sizin tarafınızda yani samimiyetle söylemek durumundayım. İletişimi zorlayan sizsiniz gibi görünüyor. Sizin tarafınızda bir partnerinizi zorlayan bir durumlar var. Anlatacağım. Çünkü aslında burada oradan oraya atlamayayım. Devam edelim. Şimdi siz bir döngüyü tamamlıyorsunuz yaşamınızda. Bu çok güzel, çok kutsal bir enerji. Yani örneğin 9 yıllık bir döngü olabilir bu. Çok uzun, anneciğim masaya atlama sakın. Uzun savaşlar, mücadeleler verilmiştir. O mücadelelerin sonucunda artık zirve yaşama evresi gelecektir. Hak ettiğiniz biçimde daha dengeli, başarılı, huzurlu, yepyeni enerjileri ortaya açığa çıkarabileceğiniz bir döngüye geçiyor olduğunuzdan bahsediliyor enerji olarak. Ya şimdi karşınızda duygusal bir varoluş var. Bunu söylemem gerekiyor. Çünkü burada yani bir su grubu bile olabilir.
partneriniz. Çünkü burada hem oldukça çok fazla kupa enerjisi var hem de yengeç burcunu da temsil eden kart var. Ya akrep, balık, yengeç olabilir ya da doğum haritasında yükseleni ay burcu, Mars'ı su grubu olan bir karakter olabilir. Olmayabilir de ama söylemekte fayda var. Nihayetinde olsun ya da olmasın karşınızda duygusal bir varoluş var İkizler Burcu. Sezgisel, yaratıcı, empatik, karşısındakinin duygularını algılayabilen, üstelik çok dayanışmacı. Cinsiyeti ne olursa olsun anaçtır, güvenilirdir. Tek bir handikapı vardır. Zaman zaman enerjisini çok fazla saçtığı için karşılığında gerekli kendisi kadar empatik bir yanıt almadığında kırılır, dramatikleşebilir, kabuğuna çekilir. Tek handikapı budur ama onun dışında çok güçlü bir duygusal varoluş. Siz de zaten güzel bir döngüye geçiyorsunuz. Artık zorlu bir döngü geride bırakılmış sizin için. Güzel bir kavuşum. Ama dediğim gibi bir noktada bir çatışma oldu muhtemelen. Çünkü bu ortadaki enerji tutuk bir enerji. Şimdi gelelim gelişme bölümüne. Bu da zaten gene burada her iki tarafında aslında zihnin içerisinde yaratılmış, gerçekte var olmayan bir yanılsama biçiminde ortaya çıkan işte bir köşeye sıkışmışlık, çaresizlik, ne yöne doğru gideceğini bilememek gibi bir durum ortaya çıkıyor burada. <clears throat> Ben bunun yüksek ölçüde iletişimle alakalı olduğunu düşünüyorum. Enerji ve iletişimde enerji dengesizliği var ve iletişimde aksaklık var gibi görünüyor, anlatacağım. Dolayısıyla her iki tarafta aslında bence lüzumsuz bir biçimde böyle kendini zihnin içerisinde çaresiz hisseder hale geliyor. Şimdi İkizler Burcu size önerilen, bakın şimdi burada partneriniz bu şekilde ilerliyor, siz de böyle yapıyorsunuz diye tasvir edemiyorum ortadaki enerjiler yüzünden. Size önerilen bir şey var ki partneriniz bu şekilde ilerleyebilsin. Nedir? Çünkü zaten duygusal ve tutkulu bir partner var karşınızda. Damarına mı bastınız bilmiyorum. Yani şimdi Kupa Kraliçesi enerjisi söz konusu olduğunda cinsiyet ne olursa olsun dediğim gibi damarına basarsanız kendisini geri çeker.
Şimdi size önerilen bir sonraki kartı da görüyorum. Sabırsız tutumlar içerisinde davranıyor olabilirsiniz karşınızdaki varoluşa. Burada belirli kararlar almadan önce, belirli konuşmalar yapmadan önce sakinleşip, sezgilerinizle bağlantıya geçip, burada aceleci tutumlar yoktur, burada ego yoktur, öfke yoktur, kin yoktur, tartışmacı bir tutum yoktur. Sükunet içerisinde, bakın siyah kedi var burada, sezgisel biliş, kelebek dönüşümü simgeler. Şimdi sezgisel biliş deyince hepimiz ama hepimiz sezgisel bilişe sahibiz. Analitik zihin yapısını susturduğunuz ölçüde içinize bir soru sorduğunuzda aklınıza gelen ilk cevap doğru sestir. Onu takip etmeniz gerekir. Bakın burada bu ilişkiye inanıyorsunuz. Ama muhtemelen belki geçmişte yaşadığınız bir takım zorlu döngülerden kalan travmatik anılar, belki işte yani partnerinizi bir noktada zorluyor olsa gerek sizin bir tutumunuz. Onu görebiliyorum. Ya da bazı tutumlarınız. O yüzden lütfen sakinleşip dediğim gibi bir karar vermeden önce, bir şeyler söylemeden önce 3 kere düşünün. Yutkunun, ona kadar sayın. Çünkü böyle yaptığınız takdirde partneriniz yeniliklere doğru, ileriye doğru dengeli bir biçimde ilerleyebilecek. Ve her iki tarafta bu manasız sıkışmışlık duygusundan çıkacak gibi görünüyor. Şimdi bakın yine, şimdi siz bir şeyler inşa etmek istiyorsunuz belli. Yani bu ilişkide bir şeyler olsun isteyen tarafsınız. Yani o da olmasın diye bir şey düşünmüyor bence. Fakat burada yine sabırlı olmak gerekir. Sabırsız davranıyor olabilirsiniz partnerinize karşı. Burada adım adım ilerlemek gerekir. Süreç odaklı olmak gerekir. Gözünüzü sonuca dikmemeniz gerekir. Rahmetli Küçük İskender'in çok güzel bir deyişi vardır. Ondan bahsedeceğim burada. Evren siz ona baktığınız sürece soyunamayan utangaç sevgili gibidir. Yani gözünüzü sonuca dikerseniz direnç oluşur. Çünkü bakın karşınızda yani duygusal ama çocuksu bir duygusallığa sahip bir varoluş var. Yani çok ciddi konuşmalar yaparsanız vesaire ya da böyle üstüne giderseniz sıkılır bu varoluş. Bunalır.
Çünkü burada yapma etme enerjisi var. Yapalım, edelim, tuğlaları üst üste koyalım, işte bir sabırsızlık var burada. Burayı zorlar. Burada hafif bir duygusal varoluş var. Çok da sevdiğimiz bir duygusal varoluş ayrıca. Şiir gibi. Ama dediğim gibi zora gelmez. Çok üzerine gidilirse özgür bir varoluş çünkü. Uçup gitmek isteyebilir. Bir kuş gibi, minik bir serçe gibi düşünün. Avcunuzun içinde çok sıkarsanız ölür. Çok zorlandım. Yani görebiliyorum ne olduğunu <clears throat> ama dediğim gibi elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Şimdi gene bu ortadaki enerjide aslında güçlü bir enerji var. Aslında her iki tarafında ortak enerji olarak inşa etme gücü yüksek olabilir. Bakın bu potansiyel var. Burada üstelik de güvenilir, kalıcı bir şeyler inşa etme enerjisi. Fakat negatifinden de bahsetmek istiyorum. Diğer enerjileri de gördüğüm için. Takip eden enerji bu. Burada da esneklikten uzak tutumlar ortaya çıkabilir. Dediğim dedik, çaldığım düdük, katı, manipülatif, inatçı olabilir bu enerji negatifinde. Lütfen dayanışma duygusunu ön planda tutup katı tutumlar içerisinde olmamaya gayret gösterin. Her iki tarafta. Şimdi ama yani ben daha çok sizi bu konuda uyarmak zorundayım. Bakın şimdi. Aslında burada partnerinizin böylesi bir duygusal doygunluk, tatmin, beraberlik, uyum, yani olabilecek en mutlu, yani bir ilişki setinde çıkabilecek. Görsel zaten yeterince açık. Fakat siz bir sebepten yorgun hissediyorsunuz. Bir sebepten yani buradaki işte geçmişten itibaren aslında bir döngüyü tamamlıyorsunuz. Dedim ya, 9 yıllık zorlu bir döngü olabilir bu. Aslında iyi bir döngüye geçiyor olduğunuzu içselleştirmeniz gerekirken halen yorgunluk, ya burada gereksiz yük vardır. Taşınan gereksiz yükler, gereksiz kaygı, gereksiz endişe. Şimdi böyle olduğunda yine burayı boğarsınız. Yani ben bir de son enerji kartlarını da gördüğüm için bunu söylemekle yükümlüyüm. Burada devamlı yorgunum, şöyle yük taşıyorum, bütün sorumluluğu üstleniyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, saçımı süpürge ediyorum, dırdır filan gibi bir Çünkü bakın burada size sakin kalmanız gerektiğinden bahsediliyor. Panikli tutumlar içerisinde değil ya da analitik bir zihin yapısıyla değil. Çünkü öyle olduğunda gerekli sabrı gösteremeyebilirsiniz. İkizleri biliyorum bir de yani dilinizin kemiği de yoktur. Yani birdenbire ağzınızdan bir şeyler dökülebilir. Dikkat edin lütfen. Çünkü burada da katı bir enerji var nihayetinde. Evet, stabil, güvenilir, pozitifinde ama diğer enerjileri görebiliyorum. Ve sizin tarafınızı da görebiliyorum. Şimdi gene bakın. Karşınızda duygusal anlamda dengeli, dost canlısı, arkadaş canlısı, yani dertlerinizi paylaşabileceğiniz, aynı zamanda eğlenmeyi, işte sofralar kurulsun, arkadaşlarla yemekler yenilsin vesaire, eğlenmeyi seven bir varoluş olabilir. En azından partneriyle bunu yapmak isteyecek birisi olabilir. Ama burada yine dikkat edin, sevgi dolu, duru, duygusal, böyle kavgaydı, gürültüydü, dengesiz tutumlardı, çatışmaydı. Bunlardan hoşlanmaz bu varoluş enerji olarak. Şimdi sizin tarafınıza gelince zaten önerilen şu. Şimdi normal koşullarda, normal bir sette değnek beşlisi kaotiktir, çatışmayı işaret eder. Gerek bireyin kendi içerisindeki gölge seslerle çatışmasını, gerek de etrafındaki bir takım insanlarla, partneriyle vesaire çatışmasını. Bu seti bu yüzden çok seviyorum. Burada farklılık var. Bu değnekleri çatışma enerjisi olarak değil, güç birliği olarak burada veriyorlar. Her değneğin rengi farklı, her birinin görevi farklı ve nihayetinde burada her değneğin gücü birleştirilerek bir ateş yakılıyor. Size önerilen bu. Yani çatışma değil, partnerinizle güç birliği yapmanız gerekiyor. Güç birliği yaptığınız takdirde çünkü ilişkinizin ateşini yakabileceksiniz. Yani bir çatışma içinde olduğunuzu düşünüyorum. Ama çatışma enerjisini daha çok siz yaratıyorsunuz gibi görünüyor. Beni affedin. Açık ve dürüst olmam gerekiyor. Bakın yine <clears throat> burada yaşamış olduğu belli acı ve sıkıntılardan dolayı aslında kökeninde iletişimde biraz yabanileşmiş, bazen kabalaşan ya da duygularını gerektiği gibi yani sağlıklı bir şekilde paylaşamayan bir varoluş var enerji olarak. Burada ise maceracı, yani tıpkı buradaki az önce bahsettiğim, yani Çok örtüşen bir enerji, çok doğrulayıcı bir enerji. Burada iyilikten yana, iyimser, maceracı fakat şöyle bir özelliği vardır. Haksızlığa da tahammül edemez ve öfkelenir haksızlık karşısında bu enerji. Şimdi eğer biraz katı, biraz kötü niyetli olmasanız dahi biraz sert bir tutumla eleştirel bazen ya da belki işte A demeye çalışırken Z diyorsanız vesaire, burayı gene zedeler bu enerjiyi. Yani şimdi çözümlenmemiş bir durum var burada. O yüzden umuyorum ki önümüzdeki süreçte dengelenirsiniz. Ama burada bariz bir harita var. Bu da İkizler Burcu size iş düşüyor. Yani biraz karşınızdaki varoluşa göre adım atmayı göze almanız gerekiyor. Buradaki inancı koruduğunuzu görüyorum tezahür ettirebilmeniz için. Karşınızdaki bireyi biraz zorlamayı ya da ittirmek, bilmiyorum. Burada bir anlattım zaten. Başa sarmak istemiyorum. Çok seviyorum sizi arkadaşlar. Bir dahaki okumada görüşmek üzere.